Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar bir tane kitap için karşınızdayım. Bu arada tabii ki bir sürü kitap okudum ama hepsini videolaştırmadım. Farklı sebepler vardı. Şimdi görüntüde gördüğünüz yine Şehnaz ve Gülşen'in Berdel kitapları için bir video çektim. Ee, bunun için bir talep geldi. Ee, aynı tip kitapları istemediğinizi düşündüğüm için çekmemiştim ama Berdel için gene kısa bir özet çeki, geçeyim. Ee, Kefen içinde Kefen bambaşka bir Orta Doğu hikayesi. Ee, töre hikayesi değil. O yüzden onu ayrı bir videoda çekmeyi daha doğru buluyorum. Ee, o da çok etkileyici bir kitap. Şimdi ben Berdel için bir başlangıç yapayım. Bu sefer Urfa'dayız. İki büyük ailemiz var yine. Şahmaranların güzel ve genç kızı Rojin diğer ailenin oğlu Berdan'la kaçıyor bir gün. İki aile ayağa kalkıyor tabii. Kolay mı Şahmaranların kızını kaçırmak? Hem de onu bu kadar sahiplenen, babası öldüğü için baba yerine koyduğu abileri varken. Rojin'in abisi Rezan taş taş üstüne koymuyor. Evleri basıyor, arıyor onları. Urfa'da taş kalmayacak ki altına bakılmadık diyor. Üstelik aklı da almıyor. Kızı istemişler, o da vermem dememiş. Sadece yaşı küçük, bekleyelim demiş. on dokuz yaşındaki kardeşi için. Babası öldükten sonra aşiretinin ağası sayılmış Rezan. Sözü kanun. Kardeşi nasıl kaçırılabilir? İki seçeneği var bu durumda. Ya ikisini de öldürecek ya da o delikanlının kız kardeşiyle evlenecek. Rezan öldürmekte o kadar kararlı ki kendinden neredeyse on yaş küçük kızı asla istemiyor. Aslında o küçük dediği kız kız kardeşi kadar. Kız kardeşi ona çok ufak geldiği için o kız için de çok ufak düşünüyor. Bu arada mola verip size bir şey göstermek istiyorum. Bakın benim güzelliğime. O da kitap dinliyor. Şimdi devam ediyorum izninizle. Ayrıca hata yapan, dediğim gibi evlenmek istemiyor. Kızın çok küçük olduğunu düşünüyor. Ayrıca hata yapan iki cahilin cezasını niye suçu olmayan iki kişi çekiyor? Bunu çok sorguluyor Rezan. Haksız da değil aslında. O kadar sert ki bu konuda aile büyüğü saydığı babaanne, anne, amca ve gözünün içine bakan kardeşlerini asla dinlemiyor. Bütün aşiret büyükleri bir araya geliyor nihayetinde. Onları bulduklarını, yani Rojin'le Berdan'ı bulduklarını, Şırnak'ta bir ağaya sığındıklarını ve ağanın da onları sakladığını söylüyor. Rezan kalkıp gidince bir hışımla Gözünden sakındığı küçük kız kardeşini görüyor. Tahmin edersiniz ki öldüremiyor elbette. Adı Mizgin olan genç kızı alacağını ama ona cehennemi yaşatacağını bangır bangır bağırıyor yüzüne, hem de ailesinin yanında. Halbuki o da anne baba kuzusu, o da abilerinin canı. Nişansız, kınasız, düğünsüz, gelinliksiz gelin oluyor Mizgin. Çok korkuyor içten içe. Ama bir o kadar da heyecanlı. Çünkü hiç kimsenin bilmediği ama onun on beşinden beri büyük bir aşkı var Rezan'a. Ama Rezan'ın onu istemeyerek aldığını öğrendiğinde üzülmesinin yanı sıra kibirinden dolayı boynuna eğmiyor. Ailesini görmesi yasak, kocasıyla konuşması yasak. Kalkıp gelin gidiyor Mizgin kız. Allah'tan kayınvalidesi, görümceleri, kayınları ve eşinin babaannesi onun tarafında. Mizgin aşiret kızı. Vazgeçmiyor dik durmaktan. Üzülüyor, ağlıyor, kahroluyor ama yıkılmıyor. Söz veriyor kendine. Bu işi düzeltip zorla oluşan bu ailenin gerçek bir aşk evliliğine dönüşeceğine. Eğer Kuma'yı okuduysanız ya da benim kanalımda videosunu izlediyseniz aşiret ailelerinin günlük yaşamının burada da devam ettiğini anlıyorsunuz. O videoda bahsettiğim e, kitabı okuduğunuzda gözünüzün önüne bütün günlük yaşamı seriyor yazarlar. Merdivenleri, tahtları, mutfağı, kileri, her şeyi yaşıyorsunuz gözünüzün önünde tüm detayıyla. Aynı detay bu kitapta da var. Her aile ferdinin hayatı, kızgınlıkları, küskünlükleri, sırları, aşkları, evlilikleri, düğünleri, kavgaları elbette bu kitapta da var. Kitabı okurken Mizgin'in yaşının getirdiği cahil cesaretimi diyeyim artık, Rezan'a karşı dik duruşu, hüzünlenirken bir yandan da güldürüyor sizi. Aslında kitabı birazcık da eğlenceli kılan bu taraflar. İkinci kitap daha soft, daha bir aşk dizisi tadında. Bir kavga, bir barışma, evi terk etme, geri dönme, arkadaş ziyaretleri, ailenin diğer fertlerinin ilişkileri vesaire derken kocaman iki kitap geçip gidiyor. Bu evliliğe sebep olan verildiği halde Rojin'in Berdan'a neden kaçtığını da ikinci kitabın sonunda öğreniyoruz nihayet. O da boşuna değilmiş, bir gençlik ateşi değilmiş diyoruz. Aslında o da saçmaymış, çok saçma bir sebepmiş ama gene de boş değilmiş diyoruz. Dediğim gibi Kuma'yı dinlediyseniz benden görüşlerimi biliyorsunuz bu konuda. Böyle şey olur mu deyip geçemiyor insan. Biz burada kendi evlerimizde, kendi düzenimizde okurken bu kadar da değil diyoruz ama gerçekten de bu kadar. Böyle şeyler olur mu diyoruz ama gerçekten böyle şeyler oluyor. Evet, herkes kitabımızdaki çift gibi şanslı değil. Evet, herkes Mizgin gibi aşık olduğu adama gelin gidip onun nefretini aşka çeviremiyor gerçek hayatta. Ne acılar, Ne fiziksel ve psikolojik şiddet görüyor. Sadece dizilerde bir kısmına tanık oluyoruz ve hatta buna tahammül edemediğimiz için kanalı değiştiriyoruz. Ama insanlar böyle hayatlar yaşıyor. Coğrafyamızda zorla evlilikler çok fazla. Hatta evliliğe taraf olan iki kişi dışında herkes söz sahibi evliliklerde. Evliliği bir şekilde hayatın düzenin devamı, aileler arasında barışın süre gelmesi, dengelerin bozulmaması için yaşıyor ve yaşatıyorlar. Velhasılı kelam, kadın olmak zor bu memlekette dostlar. Yeni kitapta muhtemelen de Kefen'de görüşmek üzere. Kefen kitabında diyeyim, Allah hepinize uzun ömür versin. Görüşmek üzere. Bu seferlik bu kadar. Hoşça kalın. Ceviz. Ceviz. Hoşça kal.